Herkese iyi hafta sonları tekrar değerli dostlar. Yakın zamanda bankacılık ve holding hisse senetlerinde yoğun, sert bir yükseliş gelmişti ve en son iğnelerini de artık atmaya başladılar. Yani çok uzun süredir artık beklediğiniz yan tahtalardaki hareketlilik, paranın yön değiştirmeye başladığı ilgili önemli işaretlerle beraber şu an önümüzde durmakta. Az önce Turkcell'in analizini gerçekleştirmiştik. O da hedeflerine çok yakın bir bölgede bulunmakta. Bankacılık hisse senetleri için de en önemli veri biliyorsunuz bizim için yurt dışından gelen raporlar ve onlara giren net para girişleri. Piyasamızda para girişleri zayıflamaya başlamıştı ki bankacılık hisse senetleri ile ilgili de Citibank'ın vermiş olduğu raporda artık bankacılık hisse senetlerinde yoğunluğun azaltılmaya başlanması ile ilgili önemli işaretler vardı. Doygunluk seviyesine ulaştığını düşündükleri bir rakamlara geldiler ve 2013 yılından beri ilk kez defter değerlerine kadar yükseldi bu hisse senetleri. Yani bu yüzden kısa vadede artık yavaş yavaş kar satışlarının görme ihtimalimizin yoğunlaştığını düşünüyoruz açıkçası. Yani piyasanın artık yavaş yavaş yeni bir sektör aramaya başladığını gözlemliyoruz. Bunlarla ilgili güzel bir çalışma hazırlıyorum sizlere de. Onlarla ilgili sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Şöyle isterseniz Yapı Kredi'de son haftada neler olmuş ona bakalım. Biliyorsunuz bankacılık sektöründe ayrıştı banka. Çünkü satışıyla ilgili haberler vardı ama son cuma günü seansından sonra hisse senediyle ilgili bu beklentinin artık sona erdiğini, görüşmelerin durdurulduğu ile ilgili bir açıklama geldi seans kapanışından sonra. Ve şu an göründüğü gibi hisse senedinde daha evveliyatında 39 TL bölgesine kadar bir aşırı alım göründükten sonra şu an en önemli sabit desteklerden bir tanesi olan 32 bölgesine gelmiş durumda. Hisse senedi bu bölgede kapanış yaptı. Buradan bir tepki alsa bile 34 bölgesini aşmadığı sürece hisse senedinde önemli bir trend içerisinde yeniden bulaşmak çok mantıklı değil açıkçası. Ve yakın zaman içerisinde 32'nin altına gelecek olursa da kademeli olarak 30,5 ve akabinde 30 TL bölgesine doğru kar satışının devamı izlenebilir ki bu kadar sert bir iğnenin arkasından Yapı Kredi artık bankacılık hisse senetleri içerisinde birazcık daha ters tarafta durmak mantıklı gözüküyor. Hisse senedinde peki bu düşüşte neler olmuş ona da bakalım isterseniz. Şimdi Citi'nin 1.6 milyar lotla yaklaşık %34'ü Citibank'ın elinde ve hisse senedinde son haftada son 2 günün işlemi hariç 24 milyon lot satışı var. Deutsche Bank'ta 11 milyon, TEB'de yabancı işlemlere konu olan bir kurum 7 milyon, emeklilik fonu bile satış yapmış hisse senedinde son bir haftalık zaman dilimi içerisinde ve son bir haftada gerçekleşen işlemlerin içerisinde en iyi işlem yapan 5 kurum, yani hissedeki hakim oyuncuların yüksek miktarda satış yaptığını gözlemliyoruz ama ilk 15 kuruma kadar bu satışların genelinin hatta fazlasının bile alındığını gözlemliyoruz. Yani hisse buralardan destek bulmaya başlamış gibi gözüküyor. Hissede peki bu son 2 günde neler olmuş? Seansın son 2 gününde, yani az önce gösterdiğim takasta gözükmeyen son 2 günde Global 31 milyon yabancı adına satmıştır muhtemelen. Bank of 14 milyon satış yapmış. Yani hisse senedinde 40 milyonun üzerinde daha yabancı satışı göreceğiz gibi gözüküyor.
Ve diğer taraftan tabii QNB'nin de zaman zaman yabancılara işlem yaptığını gözlemliyoruz. Son iki günün verisinde net de bir kere 20 milyonun altında yabancı satışının olmadığını yorumlamak mümkün. Yani hisse senedine genel itibariyle bu hisse senedinin yatırımcıların arasında paylaşılma ihtimali de yoğun bir durum. Bu yüzden hisse senedinde kısa vadedeki görüntünün devamında 3 aylıkta bakın hissenin zaten bankacılık hisse senetlerine gitmesinde en önemli neden bankacılık hisse sektörüne bir para girişindendi. Ve Citibank'ta düzeltiyorum, Yapı Kredi'de Citibank'ın yabancının almış olduğu 3 aylık pozisyon yaklaşık 173 milyon adetle hisse senedindeki satışın %86'sını tek başına karşılamış gözüküyor. Hala malda. Bununla ilgili satışın devam etmesi hisse senedinde pozisyon azaltmaya ve sektör aramaya, yeni bir sektöre geçme için bir hareket alanı yaratıldığı ile ilgili önemli işaretler barındıracak. Tabii hissenin bu kadar pik değere ulaştıktan sonra bir satış haberinin ortaya atılıp arkasından bundan vazgeçildiği ile ilgili bir haber gelmesi ve hissenin son bir pik hareketi yapmış görüntüsü tabii rahatsız edici ama ne yapalım, bizim piyasamızda bu şekilde. Bakın şu kırmızı kalın çizgi çok önemli bir destek. Nereye de işaret ediyor? O da yakın zamanda test edilirse 28 bölgesine işaret ediyor. Bu bölgenin altında hisse senedi piyasasında özellikle bankacılık sektörünü etkileyen ters bir durum var demektir. Yani şu an için herhangi bir şey yok ama bu hisse bu kademenin altına gelmemeli. Bu kademe stop loss'unuz olsun mutlaka. Eğer orta ve uzun vadede tutmak istiyorsanız bankacılık hisse senetleri uzun vadede hala güzel bir görüntü yaratmaya devam edecekler. Ama kısa vadede dediğim gibi bu sert yükselişin bir yataylığı, bu fiyatları bir sindirme, öz kaynakların biraz artmasını beklemek gibi birkaç bilanço beklemesi gerekebilir. Çok daha iyi performans gerçekleştirebilir yan tahtalar. Bu yüzden ağırlığınızı yine aynı şekilde yabancıların da yaptığı gibi ağırlık azalt, yan tahtalarda ağırlık arttır modeline geçmek oldukça mantıklı. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.